Sonra mı olacak onlar? Kahveyle olmaz onlar. Soda limon içmen lazım.
Dün gece çocuklarla ocak başındaydık. Bir sofraya gömüldüğümü, bir de kafamı kaldırdığımı hatırlıyorum.
Çocuklar dedi, Murat'la Tarık mı? Oh valla siz de iyice kanka oldunuz.
Kankalık yaşını geçtik biz, tayfa olduk.
Gerçi Murat'ı bir kere gördüm. Sevdim de aslında ama böyle kibirli bir tarafı varmış gibi.
Kim, Murat mı? Ya ben adama 5 dakikada ısındım.
Niye zaten böyle bir şey söylediysem saçmalık. Yani insan sarrafı olsam kendi hayatımdan belli olurdu.
Ya beni şaşırtan Tarık aslında biliyor musun? Hiç göründüğü gibi değil.
Nasıl görünüyor ki?
Ne bileyim uzaktan kaslı, boş adam gibi görünüyor.
Ha, <laughs> yok canım, alakası yok. Yani kaslıdır da boş adam değildir. Tarık'ı biraz daha tanıyınca çok seveceksin. Çok komiktir o.
Keşke eskiden tanışsaydık.
Ha, daha önce böyle değildi ama. Burnu düşse yerden almazdı. Sonradan böyle bir olgunluk geldi ona.
Anlıyorum ama Tarık'tan bahsetmiyorum. Senden bahsediyorum.
Ha, ben de böyle değildim. Safinazdım. Cılız. Öyle. Gaye?
Özür dilerim. Yani çaresiz kalmasaydım Zeynep'i böyle bırakıp gitmezdim. Ama inanın siz de öyle benimle sürüklenmesini istemezdiniz oradan oraya.
Bıraksaydım yine kendi karar verseydi ne istediğini.
Zeynep'i almak için mi geri döndün?
Ben size yardım etmek için buradayım. Metin'den kurtulmanız için.
Nasıl olacakmış o? Anlat bakayım.
Hem hastanede hem fakültede tıbbi malzemelerin alımından Metin sorumlu. Bunu zaten biliyorsunuz.
Evet.
Ben sizin bildiğinizden biraz daha fazlasını biliyorum. Malzemeleri aldığı şirkette sekreterlik yapıyordum. Metin bizim firmadan yüklü bir rüşvet alıp ihaleyi onların kazanmasını sağladı.
Hay kafam benim be. Tabii ya. Hastaneye ortak olmak için parayı da rüşvetten.
Bir saniye. Sen ne dediğinin farkında mısın? Yani eğer söylediğin her şey doğruysa Metin kariyeri sona erer.
Nereye götürmek isterseniz.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.